Merhabalar, ben Çözüm Web'den Ahmet. Bu videoda Android telefonunuza nasıl I M A P mail kurulumu yapabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle telefonunuza Outlook uygulamasını indiriyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz. Daha sonra alt tarafta bulunan hesap ekle butonuna tıklıyoruz. Evet, bu ekranda bizden mail adresimizi istiyor. Buraya mail adresimizi yazıyoruz. Ve sonrasında devam tuşuna tıklıyoruz. Ve bu alanda bize hesabı el ile kur seçeneği karşılayacak. Ve ona tıklayacağız. Evet, gördüğünüz üzere geldi. Buna tıklıyoruz. Ve alt taraftan gelişmiş kısımdan I M A P seçiyoruz. Buradan da gelişmiş ayarlar seçeneğini aktifleştiriyoruz. Evet, şimdi kurulum ekranımız geldi. Sırayla bu bilgileri dolduracağız. Öncelikle bizden mailimizin yanında bulunan ad kısmını, yani isim kısmını istiyor. Buraya şirketinizin, firmanızın veya şahıs adı olarak doldurabilirsiniz. Örnek olarak başvuru şeklinde dolduralım. Buradan bizden gelen posta sunucusu istiyor. Burayı mail nokta domain nokta com yani alınadınız nokta com şeklinde dolduracağız. Örneğin evet, buradan bizden I M A P gelen posta sunucusu kısmından güvenlik türünü S S L olarak ayarlıyoruz. Ve bağlantı noktasını dokuz yüz doksan üç yapıyoruz. Aşağıda bulunan I M A P parolasına mail adresimizin şifresini giriyoruz. Şimdi S M T P giden posta sunucusu kısmında yine aynı şekilde mail nokta anladığınız nokta com olacak şekilde dolduruyoruz. Ve bağlantı noktasına dört yüz altmış beş yazıp aşağıdaki S M T P parolası kısmına da mailinizin şifresini yazıyoruz. Evet, şimdi devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz üzere mail kuruldu. Bizden başka bir hesap eklemek istiyor musunuz diye soru soruyor. Eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz gösterdiğim yöntemle. İstemiyorsanız da belki daha sonra basabilirsiniz.